Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şut çekeceğiz. Bir benim, iki İsmail.
Bak. Geç. Kameraya dönecek bak. Arkadaşlar bizim 7-24 oynadığımız saha. Bunda hep taşlı. Gir kaleye. Hayır. <laughs> Kamera geliyordu. Ya Emir sen niye kamerayı ucun aldın ya? Ya vallahi ya. Kamerayı hucu olmuş ya.
Ne yapayım?
Allah Allah.
Çekemiyorum.
Sen niye kamerayı? Ya Emir!
Ne?
Kamerayı çekme bir daha. Oğlum ters koyduk gel. Lan. Ters koyduk ters. Şöyle. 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 Tamam. Oldu mu? Oldu. Ya clean. Hadi Emir'im. Emir sen bu kamerayı biraz ucuna al. Bak işaret elimiz çek. Ben dedim elimiz çek diyorum. Kolay. Keşke bir mikrofonumuz olsa değil mi? Mikrofonumuz olsa da uzaktan konuş.
Arkadaşlar buna dava açacağız hepimiz. Baklavayı yiyen Emir'e dava açacağız. Ben diyorum bak az önce kafanıza top geliyordu. Bak. Şöyle geldi. Bak neredesin? Oğlum. Lan. Ne oldu? Ne oldu lan?
Hiçbir şey.
Durmuş, durdu. Çekiyor mu lan? Dur.
Lan ne yaptın sen? Ben bir şey yapmadım. Boş ver, bana suç atma.
Bak.
Ne?
Oğlum. Emir ne oldu buna?
Ben yapmadım. Sen. Ben topa vurmadım. Üstümden geçti. Şuraya vurdu.
Oğlum dur, açıl oğlum.
Annem telefonu da öyle oluyor bazen. Ben ne yapacağım ya?
Ya kanka sıçtık ya. Ya daha birinci günden gitti ya. Hah. Dur.